Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Son dönemde altın fiyatlarındaki yaşanan anlık değişimler, altın fiyatları yükselir mi düşer mi, altın satmak mı mantıklı, almak mı mantıklı sorularına cevap aramayı yönlendirdi. Ancak bu sorunun cevabını bulmak çok meşakkatli. Çünkü altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Yatırım yapmak isteyen, bankada ve yastık altında altınlarını saklayan, günlerce altın fiyatlarını takip eden siz değerli takipçilerimize bugünkü altın fiyatlarından bahsedeceğiz. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Sizler de günlük altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın dokuz yüz yetmiş T L'den alış işlemi gerçekleştirirken dokuz yüz yetmiş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın bin altı yüz on beş T L'den alış işlemi gerçekleştirirken bin altı yüz kırk üç T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın üç bin iki yüz yirmi bir T L'den alış işlemi gerçekleştirirken üç bin iki yüz doksan üç T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın altı bin dört yüz kırk bir T L'den alış işlemi gerçekleştirirken altı bin beş yüz elli bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını altı bin altı yüz otuz beş T L'den alış işlemi gerçekleştirirken altı bin yedi yüz otuz beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Atı altın altı bin altı yüz yirmi beş T L'den alış işlemi gerçekleştirirken altı bin yedi yüz otuz altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik altı yüz elli beş T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik yedi yüz otuz bir T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise dokuz yüz otuz beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin altı yüz otuz altı dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.